Ben kırk gün falan oldu zannediyordum ama bayağı bildiğiniz bugün yetmiş dokuzuncu günmüş. Yani yarın seksen olacak. seksen gündür video atmıyormuşum. Bunun öncesinde de tabii ki böyle bir yalpalama olmuştu. Belki farkına varmışsınızdır. Tek tük video geliyordu. Ayda bir ya da iki haftada bir falan geliyordu. Gelen videolar da çok benim böyle özendiğim, özenerek yaptığım videolar değildi. Belki bunu da fark etmişsinizdir. Çünkü başlıktan da gördüğünüz gibi mükemmelliyetçilik beni bitirdi abi. Yani her şeyin en iyisini yapmaya çalışmak, en iyisi olmak zorundaymış gibi hissetmek hiçbir şey yapmamama sebep oluyor. Ya bu bazen iyi bir şey, bazen kötü bir şey ama şu an için kötü bir şey çünkü kanala video atamıyorum. Tabii ki tek sebebi bu değil, birçok sebebi var ama bu da çok ağır basan bir sebep. Ben şimdi neden video gelmediğini falan kısaca anlatacağım. Çok vaktinizi almayacağım. Ee, ve mümkünse sizden yardım ve akıl isteyeceğim. Öncelikle biliyorsunuz kanal oyun üzerine kurulu bir kanal. Oyun haberleri yapıyordum, oyun içerikleri yapıyordum biliyorsunuz. İndirim haberleri vesaire geliyordu. Fakat bu indirim haberlerinde sürekli aynı oyunların indirimlerini söylemekten, sürekli aynı şeyleri söylemekten bir noktada sıkılmıştım ve daha öncesinde de zaten sıkılacağımı biliyordum. Sadece o günün ne zaman geleceğini bilmiyordum. Ama geldi çattı. Ee, ya sürekli indirimlerde aynı oyunları önermek, oyunlar için aynı şeyleri söylemek, çünkü ne kadar farklı şey söyleyebilirsiniz hani. Ee, bir noktada beni sıktı. Ve indirim videolarından uzaklaşmaya başladım. Sonra oyun haberleri videosu yapmaya başladım biliyorsunuz. Bir yirmi yirmi beş hafta falan yaptım. Güzel de gitti. Gittikçe de izlenmeler arttı. Ama sonra ondan da sıkıldım. Biraz maymun iştahlıyım sanırım, bilmiyorum. Yani sıkıldım demeyeyim de sadece ona yöneldi böyle kanal. Sadece oyun haberi yapmaya başladım bu sefer de. E o da sıktı çünkü sadece onu yapınca insan sıkılıyor. Gameplay atayım dedim arada sırada. Hani üç bin dört bin izlenmede kaldı. Çok izlenmedi. Normal çünkü gameplay üzerine kurulu bir kanal değil. E, o da zamanla artacak bir şey. Sabır lazımdı onun içinde. Yani içerik anlamında sıkıntı çektiğim için, mükemmelliyetçi olmaya çalıştığım için, mükemmelliyetçi olduğumu da iddia edemiyorum çünkü içeriklerim harika değiller. Kusurları var yani. Ama anladınız siz benim ne demek istediğimi bence. E bunun dışında tabii ki bazı hani hayat problemleri, kişisel problemler, e, gelecek kaygısı, cart curt falan derken iyice uzaklaştım. Salak gibi saatlerce LoL oynuyorum gün içerisinde. E, bütün işlerimden kaçmak için LoL'e giriyorum, aram atıyorum, va- tamamen vakit öldürüyorum. Bunun dışında da hayata tutunmak için, birazcık böyle keyif almak için spora falan gidiyorum. Ee, hani mentalimi birazcık güçlendirmek ve çürümemek için açıkçası. E, üniversite bir yandan devam ediyor. E, vizelerdir, finallerdir falan filan derken onlar da ayrı bir zorluyor. Ama benim sadece kafamı dağıtmak için spor yapmam yeterli gelmiyor. Tamam, çok güzel hayatıma katkı verdi. Daha öncesinde de yapıyordum. Şimdi tekrar başladım, toparladım. Bayağı iyi duruma da geldim hatta kendimce bence. Ama yeterli değil çünkü bir noktada para da kazanmam lazım.
Bir şeyleri devam ettirebilmek için. E bunun için YouTube'u yapıyordum ama YouTube'da sadece para için yapılacak bir şey değil. Sevmediğin zaman, sıkıldığın zaman gördüğünüz gibi bırakıyorsunuz. Yani sadece para için yapılabilecek bir şey değil maalesef. Velhasıl kelam YouTube'a geri dönmem, kaldığım yerden devam etmem ama sağlıklı bir düzende devam etmem lazım. Bunun için de bana içerik önerisi lazım. Hani şu an bakıyorum acayip acayip insanlar acayip acayip şekillerde paralar kazanabiliyor ama onları yadırgadığım için değil ama bana uygun değil, ne bileyim böyle yani tuhaf tuhaf hareketler yapmak falan çok böyle sarmıyor beni. Yani sırf para kazanmak için de o hallere girip, girmek istemiyorum açıkçası. Yani ne önerirsiniz bana? Siz olsanız benim yerimde ne yapardınız? Böyle bir çöküntü yaşadınız bir iki üç aylık. Sonra geri döndünüz ve mutlu olmak istiyorsunuz. Bu işi de seviyorsunuz. Hani ne yapmak isterdiniz? Bunu söylerseniz sevinirim. Yani daha fazla uzatmak istemiyorum. Şu an vize haftam diyebilirim. Hani bir iki hafta içerisinde tekrardan bir şeyler yapmak istiyorum ama o bir iki hafta içerisinde en azından bir fikir edinip onun üzerine bir şeyler kurarsam daha sağlıklı olur. Hani bir anda şak diye girersem gene afallarım diye size bir danışmak istedim. Bilmiyorum kaç kişi burada kaldı, kaç kişi buraya kadar dinleyecek. Ama olsun, ben yine de sormak, e, akıl almak isterim sizden. Şimdilik kendinize iyi bakın. Umarım yakın bir tarihte tekrardan görüşürüz. Kanalın bildirimlerini açıp şöyle iki üç hafta sonra da veya bir iki hafta içinde de tekrar kanala bakarsanız, e, beni mutlu ederseniz. Kendinize çok iyi bakın şimdiden ve görüşmek üzere.